Bunun raf değeri yüksektir, pazar değeri yüksektir, katma değeri yüksek ürünlerdir. Ama üretimi zordur, risktir. İlk yatırım maliyetleri yüksektir. Sera kuracaksınız. Onun sera demirinden naylonuna, diğer müştemilatına bir sermaye yatırmanız lazım. Ekim yaptınız, üreteceksiniz. Onu işletmek için fide alacaksınız, dikimini yapacaksınız, gübresini, ilacını, hasadını, pazarlamasını. Bunlar için de ayrı bir güç lazım. Onun için zor bir iş. Biz tarımın her kolunu her bölgede destekliyoruz. Bu bölgeler sera bölgeleri, seracılığı. Bazı bölgeler hayvancılık bölgeleri. Adam keçicilik yapıyor. Orada hayvancılık desteği. Bir başka bölgede meyvecilik yapıyor. Yeni tropikal meyveler ekiyor. İşte avokado ekiyor. Avokado fidanı veriyoruz. Ya da çiçek üretiyor. Lavanta üretiyor. Lavanta fidesi desteği veriyoruz. Hatta o lavantanın yağını elde etmesi için destilasyon ünitesi kuruyoruz. Neden yapıyoruz bunları? Çünkü üretici üretsin. Küçük üreticinin arkasında kendisine destek olan yerel bir güç olsun. Belediye olsun. Kadınlarımız üretsin. Bizim ana aktörlerimiz kadınlarımız. Kadınlarımızı önemsiyoruz. Kadınlarımızın ekonomik hayata katılmasını istiyoruz. Evin geçimine katkı yapsınlar. Ayakları üzerinde dursunlar. Kimseye muhtaç olmasınlar. Çocukların eğitimine onlar da katkı yapmak ister. Kadınlar bundan çok mutlu oluyor. Yanlışım var mı bacılarım? Erkekler niye alkışlamadı kadınlarımızı ben anlamadım. Kadınlarımız olmazsa biz olmayız. Evin direği onlar değil mi? Şimdi burada yapacağımız yardımlarla ilgili Yusuf Bey bana yanlış bilgi notu bırakmışsınız. Ne vereceğimizi getir bana.
Az önce de esnafların toplantısındaydım. Bir e-ticaret portalı tanıtıldı. Yani elektronik ticaret. Orada da bir hayli bir kalabalık vardı. Anamur'dan Tarsus'a kadar tüm esnaflarımızla bir araya geldik. Sizlere de tavsiye ederim. Akıllı telefonlarınızda Esnaf Sizinle uygulaması, Ticaret Odası'nın, Esnaf Odaları Birliği'nin esnafa destek olarak yaptığı bir çalışma, biz de büyükşehir olarak destek olduk. Bunu da buradan reklamını yapmış olayım esnaf kardeşlerimin. Sera ipi, sera naylonu, mikrobiyal gübre, yapışkan tuzak dağıtımlarla toplam 2438 üreticiye belediye olarak katkı yapacağız. 2438 üretici. Sera naylonu maksimum 5 dekar üretim alanlarına. Dedik küçük çiftçi, aile işletmeleri. Burada her 2 dekarlık sera alanının yarısının %50'sini, yani 1 dekarın sera örtüsünü belediyemiz destek olarak veriyor. Toplam 10 mahallede 20'si kadın, 88 üreticiye 50.400 kilogram sera naylonu desteğe sağlayacağız. Yine sera ipi her bir üreticiye bir dekar alanda kullanmak üzere bir çuval sera ipi vereceğiz. 15 kilogram. 10 mahallede 1550 üreticiye toplamda 23.250 kilogram dağıtım yapacağız. Yine mikrobiyal gübre, bunun tamamını biz sağlıyoruz. 13 mahallede 200 meyve ve örtü altı sebze üreticisine 5 dekar alanda kullanmak üzere her bir üreticiye 3 litre olmak üzere toplam 600 litre mikrobiyal gübre desteğini bugün burada gerçekleştireceğiz. Yine yapışkan tuzak desteği, bu da %100 hibeli. Toplamda 600 adet mavi ve 600 adet sarı yapışkan tuzak dağıtımını bugün burada toplamda 2438 üretici kardeşimize dağıtacağız. Geçtiğimiz yılda bu destekleri sunduk. Bu yılda devam ettiriyoruz. İnşallah gelecek yılda yapacağız. Çeşitliliği belki arttıracağız. Destek çeşitliliğini arttıracağız. Dediğim gibi fide fidandan sera üretiminde kullanılan sera ipi, sera naylonu, yapışkan gibi birçok girdilere destek olduğumuz gibi yine hayvancılığa önemli destekler, sulama borusu destekleri özellikle dağlık bölgelerde artezyenden motopompla, yani cazibeyle sulanan yerlere değil elbette, oralara sulama borusu desteği 3 yılda, bu önemli diye söylüyorum, önemsiyorum sulama borusu desteğini. 160 kilometre sulama borusu desteği yaptık. Ekonomik krize rağmen. %300, %400 HDP boru, çelik boru fiyatlarının artmasına rağmen ya da diğer girdi maliyetlerinin bu sera naylonuydu, sera ipiydi ya da diğer girdiler. Yüksek fiyat artışlarına rağmen üreticimizin yanında olmak için desteklerimizi kesintisiz devam ettirdik. İnşallah gelecek yıllar çok daha fazla üretim için çok daha fazla desteklerimizi de devam ettireceğiz. Şimdi bu bölgede önemli hizmetler yapılıyor. Tabii bu bölgelerin ihtiyacı da çok. Bir anlamda ihmal edilmiş bölgelerde büyük sorunları bir arada kucağımızda bulduk. Açıkçası bu bölgede onlardan bir tanesi. Bazı bölgeler daha çok hizmet almış, bazı bölgeler geri kalmış. Bunu kabul etmek lazım. Bunu ben reddetsemse böyle. Yani ben kabul etmesem de, bunu yok saysam da bir belediye başkanı olarak bu gerçeği gördüm. Zaten onun için biz önce adalet diyoruz. Önce adaletli olacağız, hakkani olacağız. Ayrımcılık yapmayacağız. Bu bölgelere özellikle yolla ilgili son bir yıl içinde çok önemli, değerli çalışmalar yaptı yol asfalt birimi. Muhtarlarımız da burada. Adanalıoğlu köyünde de, Adanalıoğlu beldesinde de o mevcut şimdiki Akdeniz Mahallesi'nde, Limonlu Mahallesi'nde, Adanalıoğlu Mahallesi'nde, yani mevcut mahallelerin olduğu bütün noktalarda hizmetlerimiz devam etti. Yine Kazanlı'da, yani içinde bulunduğumuz bölgede muhtarımız da anlattı. Cumhuriyet'te, Atatürk'te, Diğer mahallelerde çalışmalarımız devam etti. Bir kere çok kaliteli yollar yaptık bu bölgeye. Yapmaya devam ediyoruz. Bitmedi. Şimdi muhtarımın da söylediği ihtiyaç olan 50. yıl ve 75. caddeler var. Burada yağmur suyu sistemi yapmamız lazım. Bu sorun var. MESKİ bu konuda çalışıyor. Projesini bitirir bitirmez gündeme alacak ve daha sonra da asfaltını yine yapacağız. Karaca İlyas'ta yağmur suyu sorunu vardı. Gelir gelmez ilk yaptığımız işlerden bir tanesi orada o sorunu çözmekti. Yine şehrin merkezinde. Şu anda çok şükür Mersin'de yağmur yağdığı zaman herkes gönül rahatlığıyla uyuyor. Evimi su basacak, iş yerimi su basacak derdi kalmadı. 2019'da belediye başkanı oldum. 2020'nin ocağında kuvvetli bir yağmur yağdı. Hatırlayacağınız gibi. Vatan Caddesi'ni sel götürdü. Adnan Menderes Bulvarı'nı sel götürdü. Batı kenti sel götürdü. Akkent'i sel götürdü. Bütün bu bölgelerde yağmur suyu çalışmalarını bitirdik. Hakeza az önce söylediğim Karaca İlyas'ta her yağmurda çok zarar veren büyük seller yaşanıyordu. Zamanında bitirdik ve o günden bugüne herhangi bir sorunumuz kalmadı. Bir iki muhtelif yerde Mersin'de yağmur suyu sorunumuz var. Şu anda orada inşaatlar devam ediyor. O da tamamlandığı zaman Mersin yağmurlarda sel riski taşımayan bir il haline gelecek. İnşallah Kazanlı'nın 50. yıl ve 75. yıl caddelerinde de bu çalışmayı yapacağız ve asfalt çalışmalarıyla noktalayacağız. İçme suyu şebekelerinde zaten muhtelif noktalarda yapılan çalışmalarımız var. Kazanlı'da da böyle. Yani yoğun sorun olan yerlerde çalışmalarımızı yapıyoruz. Ama şunu söyleyeyim. Asbestli boru olduğu için ya da asbestli boru kullanıldığı için içme suyu şebekeleri miadını doldurmadıktan sonra değiştirmiyoruz. Hani kanserojen etkisi kullanım esnasında böyle bir tıbbi realite yok. Ancak o asbestli borular üzerinde işlem yaparsanız o tehlike var. Zaten biz o tehlikeyi görür görmez o çalışmaları mutlaka yapacağız. Kazanlı'nın da dahil olduğu Homurlu'nun, Adanalıoğlu kasabasının ya da beldesinin dahil olduğu kanalizasyon projemiz hazır. 7 milyon avroluk, yani yaklaşık olarak 130-140 milyon TL'lik bir proje.
Bunun Avrupa Birliği kaynaklı bir hibe kredisinden karşılanacağını muhtarlarımız biliyor. Son aşamasına geldik. İnşallah en kısa sürede onun da inşaatına başlayacağız. Bu bölgeyi tamamen kanalizasyon sistemiyle donatacağız. Bu bölgelerde benden düğün salonu isteği var. Hem Kazanlı beldemizde hem Adanalıoğlu beldemizde ve muhtelif bazı bölgelerde. Haklı vatandaşlar haklı, bir düğün yapacağız. Salon kiraları insanları etkiliyor, cebini yakıyor. Bu konuda arkadaşlarımıza talimatımız, yer sorunu yaşıyoruz. Hani nereye yapabiliriz? Belediyemize ait uygun yer yok. Ancak şunu söyledim. Özel mülkiyet de olsa bunun bedelini verelim. Satın alalım belediye olarak. Biz bu projeleri 2023 yılı içerisinde tamamlayalım istiyoruz. İnşallah 2023 yılı içerisinde bu bölgelerde ihtiyaç olan yerlere düğün salonu inşaatlarımızı başlatıp bitireceğiz. Yani başlayacağız demiyorum. Ne zaman bitireceğiz demiyorum. 2023 yılı içerisinde en geç sonuna kadar bu çalışmalarımızı bitirip burada uygun olan yerlerde düğün salonlarını vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Buradan da Kazanlı halkına, Adanalıoğlu halkına duyurulmasını istiyorum. Bir anlamda sözümüz olsun. Hizmetler bitmez. Hizmetler bitmez. Kolay şartlarda görev yapmadığımızı bilmenizi isterim. Bizi topal ördek diye tanımladılar ama Allah'a şükür ki tanımlamayla kaldılar. Bizi topal ördeğe çeviremediler. Ördek topalı bırak, yakalayabilene aşk olsun. Pır diye kaçıyor gidiyor. Hizmetlerimizi yapıyoruz. Biz imkanımız yok, fakiriz, fukarayız, borcumuz çok. Böyle bir derdimiz yok. Derdi veren Allah çaresini de verdi. Dertliydi Mersin, çaresini verdi. Vahap Seçer. Belediyemiz dimdik ayakta, söyleyeyim. Belediyemiz Türkiye'nin mali ve idari olarak en sağlam belediyelerinden bir tanesi.
Bunu dört duvar arasında söylemiyorum. Mecliste de söylüyorum. Bak burada televizyon ekranlarında da söylüyorum. Mersin Belediyesi güçlüdür. Mersin Belediyesi aslan gibi hizmet yapar. Asfaltım yok demez. Akaryakıtım yok demez. Param yok demez. Asfaltın en kalitelisini yapar. Hizmetin en kalitelisini yapar. Hele bir de iktidar olsak diyorum. Ankara'nın rüzgarını arkamıza alsak Allah bilir daha neler yapacağız. Daha neler yapacağız. İnşallah Allah bize o günleri de gösterecek. Biz çalışıyoruz. Niyetimiz halis. Niyetimiz halis. Şevkimiz var, inancımız var. Gittiğimiz doğru yoldan kimse bizi çeviremez. Biz vatanını, milletini seven insanlarız. Memleketini, ülkesini seven insanlarız. Biz emek eden insanları severiz. Kul hakkını yemeyi zul kabul ederiz.